Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Meltem Hoca. Bugün A Y T sınavımızın ikinci konusu olan şiir bilgisine başlayacağız. Lütfen dikkat edelim, bol kuralları olan ve kapsamlı bir konudur. Ufak ufak başlayalım o zaman. Arkadaşlar, şiir diğer bir adıyla nazım. Ne yapıyoruz? Önce bir okuyoruz, daha sonra üzerinde konuşuyoruz. Duygu, hayal ve düşüncelerin, seslerin uyumlu kullanımlarıyla ortaya çıkan ahenkli mısralar içerisinde etkileyici bir dille anlatılmasıdır, aktarılmasıdır. Şiir şekil özellikleri bakımından nazım birimi, vezin, kafiye, redif ve ses tekrarları gibi unsurların birleşmesiyle oluşur. Mecazlar, edebi sanatlar, imgeler ve sembol gibi unsurların şiirin anlam katmanını tamamladığını söyleyebiliriz. O zaman ne diyebiliriz? Bütün bu şekil ve anlam unsurları şiir dediğimiz bütünü oluşturur. Şiirde ne yapar? Tüm bunların toplamı olarak ortaya çıkar. Devam edelim. Nazım birimi. Nazım birimi arkadaşlar şiirde anlam bütünlüğünü taşıyan en küçük parçadır. Bizim başlıca nazım birimlerimiz bulunur. Hemen bakalım. Dize, mısra. Yani şiirin her bir satırına verdiğimiz isimdir. Hemen örneğe bakalım. Serin rüzgarlara pencereni aç. Gördüğünüz üzere burada ne yapmışız? Tek bir dize, satır var değil mi? Şiirdeki her bir satıra biz ne diyoruz? Dize diyoruz. İki beyite geçelim. Beyit, aynı ölçüde yazılan ve anlam yönünden birbirine bağlı olan iki dizelik şiir birimidir. Bu gazellerde bolca görürüz. Zaten gazeller bu şekilde yazılır. Hep iki, iki, iki şeklindedir ve o şekilde de biter, değil mi? Ah eylediğim servi hıramanın içindir. Kan ağladığım goncayı handanın içindir. Arkadaşlar o zaman iki, iki şeklinde yazılmış dizelere ne diyoruz? Beyit diyoruz. Bakın dize dedim çünkü her biri bir bir bunlar dize. Evet, geldik dörtlüğe. Dört dizeden oluşan nazım birimine denir arkadaşlar. Bizim çokça aşina olduğumuz bir nazım birimi. Örnek, sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Ne kadar güzel bir şiir değil mi? Gördüğünüz üzere dört, dört şeklindeyse biz buna dörtlük diyoruz. Geldik bent, diğer bir adıyla küme ya da bölüm. Arkadaşlar üç ve üçten fazla dizeden oluşan nazım birimidir. Aslında tam tahmin ettiğiniz gibi dörtlük de bir benttir. Fakat biz ne yapmışız? Zamanla onu dörtlük şeklinde ayırmışız. Hemen örneğe bakalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Merdiven şiirimiz çok da güzel bir şiirimiz. Bakın üç tane gördünüz değil mi? Bir dördüncü yok. Olsaydı ne olacaktı? Dörtlük olacaktı. Ama bu şekilde ise ya da bunlar beş altı şeklinde. Bunlar böyle otuza kadar çıkar. Ne olacak? Bent olacak. Bu da bir bent örneğidir. Geldik şiirde ses ve ahenk unsurlarına. Yani şiiri bir bütün olarak oluşturan unsurlara. Hemen genel başlıklarını bir okuyalım. Söyleyiş, yani vurgu ve tonlama, ses tekrarları, aliterasyon, asonans, sözcük tekrarları, redif, kafiye, kafiye düzeni, ölçü ve durak. Arkadaşlar, bunların her biri şiirin bütününü oluşturur ve oldukça önemlidir. Hepsini tek tek ufak ufak güzelce inceleyelim. Evet, geldik ilkine. Söyleyiş. Alt başlıklarımıza bakıyoruz. A. Vurgu. Bir kelimede hecelerden birinin diğerlerine göre daha baskılı ve daha kuvvetli söylenmesidir. Bakın kırmızıyla zaten belirttim oraları. Hemen bir okuyalım. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Bakın vurgu yaptığım yerler aslında ne kadar belli. İşte bu böyle baskılı, üzerine basa basa kuvvetli söylediğim yerler, heceler ne oluyor? Vurgu oluyor. Ben orada ne yapmış oluyorum? Vurgu yapmış oluyorum. Hani bakın burayı vurguluyorum derler ya. Dikkat edelim. Geldik B'ye. Tonlama. Arkadaşlar anlatılmak istenen duygu ve düşüncenin daha etkili ifade edilebilmesi için ses tonunu değiştirerek okumaya biz ne diyoruz? Tonlama diyoruz. Neden? Böylece çünkü duygular daha da belirginlik kazanıyor. Mesela siz bir arkadaşınızın üzgün olduğunu, mutlu olduğunu, heyecanlı olduğunu sesinden anlayabilirsiniz. Tonlaması hemen kendini belli eder. Örneklere bakalım. Şimdi ben örnekleri okurken de dikkat edin tonlamama. Bu işi ancak o çözer. Çok çalıştı ancak yarışmayı kazanamadı. Bu üç poşeti ancak taşıyabilirim. Bakın değil mi? Hepsinin aslında farklı bir anlamı var.
Bu işi ancak o çözer derken yalnızca, sadece o çözebilir. Çok çalıştık, çok çalıştı ancak yarışmayı kazanamadı. Fakat olmadı yani. Bu üç poşeti ancak taşıyabilirim. Zar zor, hani ben sadece taşıyabiliyorum. Ne yaptım? Okurken hislerimi, duygularımı cümlede belirgin hale getirdim. Geldik ses tekrarlarına. Arkadaşlar ikiye ayrılır. Aliterasyon ve asonans. Bir şiirde ya da düz yazıda ahenk yaratmak amacıyla aynı ünsüzün tekrarlanmasını ne diyoruz? Aliterasyon. Hemen örneğimize bakalım. Sev seni seveni, hak ile yeksan ise, sevme seni sevmeyeni, Mısır'a sultan ise. Bakın S'ler ne kadar belirgin değil mi? Hemen kendini belli ediyor. Zaten bakıyorum genel olarak da en fazla S ünsüzü var değil mi? Bu başka bir ünsüz de olabilir. Önemli olan aynı olması ve bol olması. O zaman burada ne yapılmış diyorum ben? Aliterasyon yapılmış diyorum. Asonans ise tam tersi, şiirde aynı ünlülerin bir veya birkaç dizede tekrarlanmasıyla sağlanan uyuma asonans denir. Evet, örneğimizde E sesi yani E ünlümüz bolca tekrarlanmış, okuyalım. Neysen sen nefes sen, neylersin neyi, neyzen sen nefes sen, neylersin neyi. Zaten neredeyse E'den oluşmuş. Bakın dikkat edin, az önce bahsettiğim durum. N'ler, N'ler çok bol değil mi? N, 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 N. Bu N'ler ne peki? Aliterasyon. E'ler asonans. Bunlar daha da az olabilir. Önemli olan aynı olması, kulağınıza bir gelmesi ve aynı ünlü ya da ünsüz olması. Hemen devam edelim. Üçüncü başlığımız sözcük tekrarlarıyla. Arkadaşlar bir ya da birden çok sözcüğün dizelerin başında ya da ortasında tekrarlanması şiire ne yapar? Ahenk katar. Neden arkadaşlar? Çünkü tekrarlanan sözcükler sayesinde hem okuyucu şiirden etkileniyor hem de şiir daha akıcı bir hale geliyor ve daha kolay ezberleniyor. Bakalım burada hangi sözcük grubu tekrarlanmış? Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince, nefesten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur bir gün dününce, aynalar yüzümüzü tanımaz olur. Bakın bu yağmur, bu yağmur zaten renkli şekilde almışım. Şiir nasıl ahenkli bir şekilde akıyor ve zaten hangi sözcük grubunun tekrarlandığı da gayet açık. Şiirde bu tip sözcükler, sözcüklerin tekrarlanmasını bol bir şekilde görürseniz orada ne var diyeceksiniz? Sözcük tekrarı yapılmış diyeceksiniz.
Geldik, buna bir yıldız atarım. Redif ve kafiye. Bunu yavaş yavaş tane tane güzel bir şekilde dinleyelim. Aslında oldukça kolay arkadaşlar. Hemen başlayalım. Dize sonlarında aynı görevde bulunan eklerin ya da aynen tekrarlanan kelimelerin oluşturduğu ses benzerliğine redif denir. Bakın, aynı görevde bulunan ekler ya da aynen tekrarlanan kelimeler. Bunların oluşturduğu ses benzerliği. Şimdi redif çeşitlerine geçmeden önce hemen size güzel bilgiler vermek istiyorum. Her şiirde redif ya da kafiye olmak zorunda değil. Önce bir bakacaksınız. Bu arada öncelikle bir şiirde ilk redife bakılır. Daha sonra kafiye aranır. Kafiye kökte, redif ekte olur arkadaşlar. Ve her zaman redif ya da kafiyeyi dizenin en sonunda arıyoruz. Bakalım örneğimize. Ek biçiminde olan redif. Dize sonlarında aynı görevde olan eklerin oluşturduğu rediflerdir. Bu arada arkadaşlar görevleri aynıysa farklı sesler redif oluşturabilir. Ama farklı sesler kafiye oluşturamaz. Şimdi örnekten hepsini pekiştireceğiz. Okuyalım. Söyler dilim, ağlar gözüm, gariplere göynür özüm, meğer ki gökte yıldızım, şöyle garip bencileyin. Bir geldik, redifi arıyoruz, en sona geldik. Hemen köklerini ayıralım. Gözüm, göz değil mi? Özüm, öz, yıldızım, yıldız. Ne kaldı geriye? Üm, üm, ım. E gözüm, özüm, yıldızım. Bunların hepsi aynı görevde değil mi? Aynı görevde. Hepsi iyelik, birinci teklik şahıs. O zaman burada ne var diyebiliriz? Ek biçiminde olan redif var diyebiliriz. Bakın biri üm, biri ım. Farklı sesler ama görev aynı. O zaman ne olur? Redif olabilir. Hemen devam edelim. İkincisine sözcük biçiminde redif. Bu sefer arkadaşlar yazılışlar aynı, okunuşlar aynı ve anlamlar da aynı. Hemen bakalım. Garibim namıma Kerem diyorlar. Aslımı el almış harem diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben. Gördüğünüz gibi Kerem diyorlar, harem diyorlar, verem diyorlar. Yazılışlar aynı, okunuşlar aynı, anlatmak, vermek istediği anlam da aynı. O zaman burada ne var diyeceğiz? Sözcük biçiminde redif var diyeceğiz. Geldik C'ye. Hem sözcük hem ek halindeki redif. Yani bahsettiğimizin ikisi de burada olacak. Önce bir bakalım.
Bakın sevdiğim, değil mi? Sevdiğim, sevdiğim. Bir okuyalım, anlam aynı mı? O önemli çünkü. Bu güzellik baki kalmaz sevdiğim. Aşıkın ağlatan gülmez sevdiğim. İyilikten kemlik gelmez sevdiğim. Hakkı bir bilirsen ağlatma beni. Değil mi? Sevdiği birine hitap. Birinden bahsetme var. Anlam aynı, yazılış aynı, okunuş aynı, her şey aynı. O zaman bunlar ne? Sözcük biçiminde redif. De bitmedi. Hemen geliyoruz buraya. Kalmaz, gelmez, gülmez. Bunların kökleri nedir? Kalmak, gülmek, gelmek. Baktık kalana kalmaz, gülmez, gelmez. Maz, mez, mez. Olumsuzluk değil mi? Yine görevler aynı. O zaman burada ne vardır? Ek biçiminde redif vardır. Yani hem sözcüğü gördük bu örneğimizde hem ek halindeki redifi. Ha burada kal, gül, gelin içinde kafiye var. Zaten rediften sonra aranır kafiye. Ama kafanızı karıştırmak istemiyorum. Daha kafiyeyi görmedik. Gördükten sonra konuşalım. Geldik kafiyeye. Buna da bir yıldız atarım. Bu da önemlidir. Dize sonlarında bulunan ses benzerliklerine kafiye denir. Bakın ses benzerlikleri. Kafiyeyi oluşturan sözcüklerin ve eklerin redife göre farkı, yazılış aynı, okunuş aynı fakat anlam ve görev farklı. Yani aslında redifin tam tersi. Hemen bakalım. Yani redifin yaptıklarını burada kafiye yapmıyor. A. Yarım kafiye. Mısra sonlarındaki tek ses benzerliğine yarım kafiye denir. Hemen bakalım. İlk neye bakıyorduk? Redife. Redif var mı? Bitmez, ötmez, yetmez. Ayırdık bitmek, ötmek, yetmek. Mez, mez, mez. Bakıyorum bitmez, ötmez, yetmez. Değil mi? Bunlar ne? Ek biçiminde olan redif. Direkt redif diyebilirsiniz bu arada. Ben hani hangisi ek, hangisi sözcük onu belirtmek bakımından söylüyorum. Geldik köke. Şu kalemimizi alayım. Farklı bir kalemimizi. Bit, öt, yet. Değil mi? Kaldı. Kök bunlar. Bakıyorum. Üçünde de hangi ses benziyor? Tek bir ses, değil mi? T harfi. O zaman T nedir burada? Yarım kafiyedir. Geldik tam kafiyeye. Dize sonlarında bulunan iki ses benzerliğine tam kafiye denir. Bakıyorum önce kelebek, çiçek böyle titreyerek. Redif var mı? Yok. Baktım.
K harfleri benziyor değil mi? Sonra bir önceye geldim. E, E de var bunlarda. Bir önceye geldim. Ha, burada durdum. Daha fazla bir ses benzemiyor. O zaman buradaki kelebek, çiçek, titreyerekteki ek nedir? Tam kafiyedir. İki ses benzerliği. Geldik zengin kafiyeye. En az üç ses benzerliği ile oluşan kafiyelere biz zengin kafiye diyoruz. Hemen okuyalım. Hava keskin bir ömür kokusuyla dolar, kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Arkadaşlar bakın R'ler benziyor, A'lar benziyor, L'ler benziyor. Yani larlar. Bunlar nedir? Zengin kafiyedir. Fakat arkadaşlar hiç kökü bile ayırmıyorum. Direkt anlamdan zaten ayırıyor. E hocam diyeceksiniz hiç okumazsanız olmaz. Lar bunlar, bunlar çokluktur. Okuduk değil mi? Birisi dolar diyor. Yani kaplamak anlamında anlamı. Diğeri ise çoğul bir şeyden bahsediyor. Birden fazla kapıdan. O zaman burada ne vardır? Bunlar yani üç ses benzerliği zengin kafiyedir. Geldik tunç kafiyeye. Kafiyeyi oluşturan sözcüklerden birisi diğerinin içinde aynen geçiyorsa buna tunç kafiye denir. Tunç kafiye tam veya zengin kafiye şeklinde olabilir. Yani arkadaşlar en az iki ses benzeyecek. Tek ses benzerse tunç kafiye orada aranmaz. Bakalım Bursa'da eski bir cami avlusu, mermer şadırvanda şakırdayan su. Bakın buradaki su sözcüğü aynen ne yapmış? Buradaki kelimenin avlusu kelimesinin içerisinde birebir yer almış. Buna başka bir örnek daha vereyim. Fikir atıyorum en sonda. Bir de kir var. Bakın bu kir aynen fikirin içinde değil mi? O zaman ne var burada? Tunç kafiye var. Geldik bir diğerine cinaslı kafiyeye. Söylenişleri ve sesleri aynı fakat anlamları farklı olan sesteş sözcüklerle yapılan kafiyeye cinaslı kafiye denir. İki örnek koydum. Hemen bakalım. Kara gözler, kara gözler, kararmış kara gözler, gemim deryada kaldı, yelkenim kara gözler. Söyleniş ve ses aynı dedik. Ne bunlar? Burada kara gözler değil mi? Fakat anlam farklı ve sesteşler. Sesteş olan ne? Kara sözcüğü. Birinde organ olan gözden bahsedilmiş kara gözler, diğerinde yelkenim kara gözler, toprak parçası olan karadan bahsediliyor. O zaman burada ne vardır arkadaşlar? Cinaslı kafiye vardır. Geldik bir diğer örneğimize. Bunu neden koydum? Tunç kafiye ile karıştırmamanız için koydum. Hemen bakalım. Bilmem ki yaz mı gelmiş, niçin açmış gülerken, Aklımı kayıp ettim nazlı yarim gülerken. Hocam diyeceksiniz buradaki erken aynen burada gülerkenin içinde. Ama burada bir sesteşlik yoktu arkadaşlar. Bir anlam ilişkisi olmak zorunda değil. Bu bunun içinde aynen alınmış mı? Önemli olan o. Ama burada sesteş olayı var. Bakın birinde açan gülden bahsediyor. Diğerinde gülme eyleminden bahsediyor. Değil mi? Hemen geçelim kafiye düzenlerimize. Arkadaşlar dizelerin son seslerine bakılarak çıkarılır. Kafiye örgüsü mısraların son seslerindeki düzene göre çeşitlenir. Hemen bakalım. A düz kafiye. Tüm dizelerin ya da ilk üç dizenin ya da ilk iki dizenin birbiri arasında kafiyelenişidir. Bakın A, A, A tüm dizeler birbiriyle kafiyeli. A, A, B üç tanesi aynı, son dize farklı. Burada A, A, B, B. Birinci, ikinci dize aynı, üçüncü, dördüncü dize de kendisi arasında aynı. Zaten örnekten hemen anlayacağız. Bakalım en sona adı, adı, adı kalmamış. Burada farklı bir şey diyor. A, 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 B. Burada o zaman ne vardır? Düz kafiye vardır. Geldik B'ye. Çapraz kafiye. Birinci ile üçüncü dizenin, ikinci ile de dördüncü dizenin kendi arasında kafiyeli oluştur. Hemen sonlara bakalım. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Mihriban, Mihriban türküsü çok güzel bir türküdür. Okumadan edemedim. Evet, hemen bakalım. Gönlümü, değil mi? Ölümü. Burada da mihriban, mihriban. Yani A, A, B, B. Zaten şeklinden de hemen belli ediyor. Çapraz kafiye vardır. Birinci ile üçüncü, ikinci ile de dördüncü kafiyelenmiş. Geldik sarmal kafiyeye. Birinci ile dördüncü dizenin, ikinci ile de üçüncü dizenin. Yani birinci ve son dize aynı olacak. Aradaki iki dize birbiriyle kafiyeli olacak. Bakalım. Tanrım, sanarım, rım rım değil mi? A, A. Zaman zaman zaten direkt B, B. Bakın şunu şöyle düşünün. Bu iki A ne yapmış? Bu B'leri sarmış. Geldik D'ye. Mani tipi kafiye. Mani, rubai ve tuyu adlı nazım biçimlerinde kullanılır. Üçüncü dize hariç diğer dizelerin kafiyeli olması ile oluşur. Yani geçil, seçilmiyor, geçilmiyor, açılmıyor. Bakın hepsi A, A, pardon A, İbrişim B. Yani A, A, B, A varsa nedir? Mani tipi kafiye vardır. Geldik Bir diğer kafiyemiz olan örüşük kafiyeye. Arkadaşlar, örüşük kafiye üç dizeli bentlerde kullanılır. Bizde ilk örnekleri Servet-i Fünun şiirinde görülüyor bu kafiyenin. Terzarima ayrı olacak bu. Denilen nazım şeklinde her üçlükte birinci ve üçüncü dizeler kendi arasında kafiyelidir. İkinci üçlükten itibaren ise birinci ve üçüncü dizeler bir üstteki üçlüğün orta dizesi ile kafiyeli olur ve şiir tek dize ile bitirilir. Örnekten anlayacağız. Bu açıklama biraz uzun geldi size. Bakın olması gereken bu. A, B, A, B, C, B, C, D, C, D. Hemen bakalım. Çırpınarak, değil mi? Rak var burada. Yaprak, rak. A, A ol bunlar. Birbiriyle kafiyeli. Saçları ma. B dedik buna. Geçelim öbürüne. Alma. Hmm, burada da ma var. Ne yapmış? Bu yukarıdakinin ikinci dizesiyle aynı devam edecek. B, ma. Yine burada B olacak. Buna bakalım. Hmm, farklı bir şey. Cak. Buna şimdilik C diyelim. Devam edelim. Kıracak. Hmm, acak. Değil mi? O zaman ne olacak? Bu yine bir yukarıdakinin ikinci dizesiyle kafiyeli. C ile başlayacak. Örtecek dallarıyla yollarımı. Hmm, farklı bir şey. D, M var. Sen fakat söyle ey güzel yaprak. Rak değil mi? Burada ak, ak. Yine C, C olacak. Sarı mı? Bakın yine bir üsttekinin ikinci dizesiyle kafiyeli. Bu da D olacak. Kafiyelenişi bu şekilde. Arkadaşlar ve şiir tek dizeyle bitirilir. Aklınızda bulunsun. Evet, şiir bilgisi bir adlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım konumuzu iyi anlamışsınızdır. Bunun devamı da olacak. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.